Değişim TV ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Recep Sait Kahraman. Tarihler 2 Temmuz 2023 günlerden pazar. İlk haberimiz Şanlıurfa'dan. Şanlıurfa'da 12 bin yıllık geçmişiyle tarihin sıfır noktası olan ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Göbekli Tepe, Kurban Bayramı'nda ziyaretçi akımına uğradı.
Tarihin sıfır noktası olarak nitelendirilen ve UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer almasının ardından ünü sınırları aşan tarihi ören yeri, her yıl dünyanın birçok noktasından ziyaretçi ağırlıyor.
Bunda da şey var, kabartma var ama açılmamış.
Var ama Açılmamış.
Çünkü iz var. Ortada
Yani burada da iz var ama bu
Ziyarete açıldığı 2018 yılında üst koruma çatısı yapım çalışmaları nedeniyle bir kısmı kapalı kalan ören yerini o dönem yaklaşık 70 bin kişi ziyaret etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2019 Göbekli Tepe yılı ilan etmesiyle ören yeri 412.378 ziyaretçi ağırlayarak önemli bir sayıya ulaşmayı başardı. Göbekli Tepe, 2021'de 567.453 kişiyi ağırlayarak 4 yılın en yüksek ziyaretçi sayısına ulaştı. Tarihi ören yeri, 2022 yılında ise 850.000 misafire ev sahipliği yaparak ziyaretçi rekoru kırdı. 2023 yılının ilk yarısında, Kahramanmaraş merkezli depremler ve kentte etkili olan sel baskını nedeniyle bir süre ziyarete kapalı olan ören yerine 6 aylık dönemde 56.112 kişi gezdi. Göbekli Tepe, Kurban Bayramı dolayısıyla da ziyaretçi akınına uğradı.
İlk defa geldik. İyi bir duygu. Böyle bir tarihi bir anıtı görmek, insanların eski zamanlardaki yaşantısını canlı videosunu da izleyebilmek, o yılları içimizde hissettik. Güzel bir duygu.
İlk defa geliyoruz, ilk defa geziyoruz. Güzel bir yer, herkese de tavsiye ederim.
İlk defa Göbekli Tepe'ye geliyorum ama ilk defa sadece Göbekli Tepe'ye gelmiyorum. İlk defa Çayönü'ne de geldim. İlk defa Çayönü'ne ve Göbekli Tepe'ye gelirken arada Enuş Peygamber'in mezarını da gördüm. Ve insanlığın başlangıcına dair farklı teoriler aklıma geldi. Burada şu an incelediğim şey aslında insanlık bizim dediğimiz gibi Adem'den başlıyor ve devam ediyor tezini ispatlayacak bir arkeolojik zenginliğe sahip miyiz? Yoksa gerçekten evrim teorisiyle başlayan bir insanlık tarihi mi takip edebiliriz eserlerden diye böyle bir inceliyoruz. Ama inanılmaz, insanoğlu gerçekten buz devrinin çıkışında çok ciddi ilerlemeler kaydetmiş. Tarımı bulmuş, buralar toprağın evcilleştirildiği, koyunun evcilleştirildiği çok değerli topraklar. Buralar gerçekten insanoğlunun başladığı, insanlığın başladığı fakat gerçek değerini görememiş yerler olarak düşünüyorum ben.
Hep gelmek istediğim bir yerdi. Bugüne kısmet oldu. Aslında Diyarbakır'a gidiyorduk. Şansımıza buraya geçelim dedik, denk geldik. Tarihi çok seviyorum. Burayı da görmek istedim. Öyle geçelim dedik, geldik.
Nereden geldiniz?
Hatay'dan geldik, Hatay'dan.
Burayı görmeyenler için neler söylemek istersiniz?
Kesinlikle gelsinler. Yani tarih seven her insan burayı kesinlikle gelip görmeli.
Şanlıurfa'da hırsızlık suçundan aranan iki zanlı polisin bayram uygulamasında yakalandı.
Edinilen bilgiye göre, Ceylanpınar İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri, Kurban Bayramı dolayısıyla denetim yaptı. İlçe merkezinde gerçekleştirilen denetimlerde hırsızlık suçundan aranması olduğu belirlenen HAI ve Y'ye yakalandı. Gözaltına alınan zanlılar emniyete götürüldü. Buradaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan HAI tutuklanarak cezaevine gönderilirken Y'ye ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bir grup gece yarısı gözüne kestirdikleri otomobilin kapısını kırıp içindeki malzemeleri çaldı. O anlar ise güvenlik kameralarına yansıdı.
Hırsızlık olayı Kale Mahallesi 60. Sokak'ta meydana geldi. Gece saat 03.30 sıralarında sokakta park halinde bulunan Şahin Y'ye ait otomobili gözlerine kestiren bir grup genç, otomobilin kapısını zorlayarak açtı. Araç içerisinde bulunan çanta ve inşaat malzemelerini çıkaran gençler olay yerinden uzaklaştı. Hırsızlık olayı ise sokakta bulunan bir işyerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Polis görüntülerden eşkallerini tespit ettiği hırsızları yakalamak için çalışma başlattı.
Şanlıurfa'da ormanlık alan yakınında çıkan yangın ağaçlara sıçramadan ekipler tarafından kontrol altına alındı.
Edinilen bilgiye göre, Karaköprü ilçesindeki Orman Bölge Müdürlüğü'nün yanındaki çalılık alanda yangın çıktı. Saat 23.00 sıralarında kuru otların tutuşması sonucu başlayan yangın nedeniyle bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi ile Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait arazöz sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler, alevleri ormanlık alana sıçramadan kontrol altına aldı. Bölgede soğutma çalışmaları devam ederken yangının çıkış nedeniyle ilgili araştırmanın da devam ettiği öğrenildi.
Gaziantep'te mahalle bekçilerini fark edince yanındaki çalıntı motosikleti bırakıp kaçmaya çalışan şüpheli kovalanma sonucu yakalandı.
Gaziantep'te 8 Şubat mahallesinde çarşı ve mahalle bekçilerini fark edince yanındaki motoru bırakarak kaçmaya çalışan şüpheli kovalamaca sonucu yakalandı. Şüpheliyi kovalama anı ve aracın arasına kıstırdıkları görüntüler ise bekçilerin yaka kamerasına anbean yansıdı. Yakalanan şüpheli ve motosikletine yönelik yapılan incelemeler sonucunda motosikletin çalıntı olduğu ve gözaltına alınan şüphelinin uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan 16 yıl 8 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunduğu tespit edilerek hakkında yasal işlem başlatıldığı bildirildi.
Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde genç kız parmağını şişmesi sonucu sıkışan yüzüğünü çıkartamayınca imdadına itfaiye erleri yetişti.
Bismil ilçe merkezinde yaşayan Neo, parmakları şişince parmağında takılı yüzük sıkıştı.
Çekme sakın. Az kaldı. Çok derin mi?
Bir dakika canım, bir dakika.
Genç kız, yüzüğü kendi imkanlarıyla çıkartamayınca hastaneye gitti.
Ha. Tamam, bitti, bitti. At abi, at abi, at.
Sudan dolayı, sudan dolayı bir şey yok.
Su ver. Biraz su getir, biraz.
Yönlendirme ile itfaiye erleri Özcan Işık ve İsmet Güleken titiz çalışma ile sıkışan yüzüğü çıkardı.
Su ver, su ver, tamam. Bitti oğlum. Mesela?
Nedir?
Mini spiral makinesi ile kesilerek çıkarılan yüzük sonrası genç kız rahat bir nefes aldı.
Çelik gibi.
22, 46, 3 dakika
Çelik müdürüm.
Açıldı,
açıldı. Korkma, korkma.
Bitti.
Gece geç saatlerde yaşanan durum sonrası itfaiye aracıyla vatandaş evine bırakıldı.
Çocuklarının bölücü terör örgütü PKK mensuplarınca dağa kaçırıldığını iddia eden Diyarbakırlı annelerin evlat nöbeti aşırı sıcak havaya rağmen kararlılıkla devam ediyor.
3 Eylül 2019 tarihinde farklı kentlerden Diyarbakır'a gelerek oturma eylemi başlatan ailelerin HDP il binası önünde evlat nöbeti 1399. gününde devam ediyor.
Hava sıcaklığının 40 dereceyi gördüğü şehirde annelerden Zeliha Yaşar, oğlu Abdurrahman'ın dönmesi için çağrıda bulundu. Evladının yolunu gözlediğini belirten anne Yaşar, "Seni çok özledim. Baban ölmeden evine dön. Bu 40 derece sıcakta her gün çadırın yolunu tutuyorum, sizi bekliyorum" dedi.
Eğer oğlum beni görüyorsa, beni duyursa, kaç gel. Allah rızası için ben senin yolunu gözlüyorum. Oğlum seni çok özledim. Dön eve dön. Ben ölmeden, baban ölmeden eve dön. Sizi kandırıyorlar diye hapis vardır, ceza vardır. Hapis yoktur, ceza yoktur. Sıcaktan 40 derece biz her gün her gün çadırı yolunu gözlüyoruz, geliyoruz ve sizi bekliyoruz oğlum. Gel evine dön. Seni çok özledim oğlum.
4 sene yaklaşık biz buradayız. Bu eylemi sürdürüyoruz. Çocuklarımızı almadan biz burada gitmeyeceğiz. Çocuklarımızı bize versinler. Ne istedi benim çocuğumdan? Bu sıcakta biz evde duramıyoruz. Çadırın yolunu tutuyoruz, geliyoruz. Her gün, her gün, her gün biz çadıra geliyoruz. Ne sıcak demiyoruz, yağmur demiyoruz, çamur demiyoruz. Bu çadıra geliyoruz, çocuklarımızı istiyor.
Değişim TV ekranlarından bugünlük bu kadar. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.